Selam arkadaşlar, ben Emir16. Bugün sizlerle birlikte Roblox araba sürmece oynuyoruz. Arabamızı alalım. Şimdi tamirciye gideceğiz. Hop. Mikrofonum da yeni. Umarım ses güzel geliyordur. Abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli. Önce süspansiyonu yapalım. Şimdi yan, şimdi yeşil, şu işte vücudu, jantları da şöyle çok güzel oldu. Çıktık. Şimdi öteki deliler gibi şimdi ben neler yapacağım. Açıyorum sesi. Değil mi arkadaşlar? Bu iyi. Adana. Ses gelmiyor. Şunu biliyor musun? Tavuklar çiçek açmış. Ellerinde poğaça. Ben kendi dedim. Yaşasın civciv. Hayda hayda hayda. Güzel yani, beğendim. Mod çok güzel. Açalım kapıları, bagajları, gidelim ya. Tosladık neden? Ha. Sinyal mi? Kapı açık diyor. Altta görürseniz sinyal şey gibi bir şey var. Anlamadım. Bakalım ne zaman kaza yapacağız. Çünkü burada biliyorsunuz golf videomdan falan yolun sonu vardı, böyle bir çarpıyorsunuz, taklama atıyorsunuz, neler neler, çok fena.
Roblox'ta beraber oyun da oynayabiliriz isterseniz. Adım Emir alt Bilgen 16. Beraber oyunları oynayabiliriz Roblox'ta da. Ve geldik oraya. Devam ediyoruz. Demin mikrofonum kapanmış olabilir. Çünkü arabada müzik açtığımızdan dolayı olabilir. Oyun çok güzel değil mi ama? Arabada kükrüyor ha. Yeni fragman hazırladık. Son videoyu izlerseniz bundan önceki. İnşallah aboneler çok olur. Bence mikrofonlu videolarım daha güzel olabilir ya. Öteki videolar hepten sessizdi. Gidiyorum ben de nereye bilmiyorum. Ama şu an vardık şehre. Uci! Araba bak. Çok güzel bir araba yaptık. Arabamızın adını da koyalım böyle olunca. Yorumlara yazın. Yorumlarımı açık tutuyorum. Abone ol tuşuna tıklayın, o kadar. Sonra oraya PC'lerde sağ tık yaparak tümünü seçin. Oradan her yeni video attığımda size mesaj geliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.